Atla Fırat abi.
Elinde demlik var, karışır aklımı. Teninde demlik var, nimet nimet. Herkesi sen gibi saydım, göz göz oldum. Arkamızda dört tane adam var.
Öyle mi?
Aynen. Aa, biri açıldı vallahi. Biri öyle bir ayrıldı ki
Aynen. Gördüm onu.
bisikletin zinciri kopar ya, öyle ayrıldı yani.
Tam arkamızdalar şu an.
Haydi bakalım.
Bakın biz onlardan önce ineceğiz.
Bunlar
Ona göre.
biri daha ayrıldı bunlar. Biri daha ayrıldı. İki kişiler.
Ona göre hemen silah bulacağız ve adamları indireceğiz. Hani nerede? İlk defa silah buldum hani adam.
<laughs> Ben de buldum abi, yemin ederim. Al. Dediğim anda Win 94 geldi elime. Ne oldu?
Dediğim anda vur bana diyeceğim sandım. Tövbe estağfurullah.
Çarpılacağım çarpılacağım.
<laughs> Basalım.
Ya orada adam var. Aynen buralarda bir yerdeler.
Abi Win'le ona bir vuruyordum var. Ne güzel.
Öf be.
Hayal. Hayal oldu.
Bomba atıyorum oraya.
At abi. Of.
Oturdu.
Ne yaptın?
Tamam, arkadaşın gelecek buraya.
Dalga geçeyim bari şunu. Ne yapacağım ya?
Ne oluyor lan arkamdan?
Geliyorsunuz değil mi? Bak adamı kaldırmaya geldi.
Bir dakika.
Abi geliyor.
Geliyorum. Geldim.
Geldi ben de hemen.
Selamun aleyküm.
Bayılma bayılma.
Tamam güzel. Bir kişi kaldı, bir kişi kaldı.
Geldim geldim geldim.
Sen tut. Sen tut. Geliyor.
Ben tutuyorum, siz oynayın.
Burada. Evin içinde.
Abi bot galiba ya.
Aynen o bot.
<laughs> Abi saldı gitti, ben bunlarla uğraşamam.
Tamam bittiler. Bittiler.
Hayır burada da ses var.
O bot.
Abi o bot ya.
<clears throat>
Of, kafa yedi bir tane.
Güzel. Basıyoruz.
Bir tane daha kafa yedi. Bir daha kafa yedi. Abi hepsi kafa yedi benden de.
Tamam. Tamam bir baygın var.
Bir dakika molotof atıyorum. Atmıyorum.
Helal abi.
Tamam bittiler ya. Elinize sağlık.
Senin de abi.
Nice.
Nice man. Holy shit.
Burada, şurada birini gördüm gibi oldu ama bak.
Kasıyor sanki. Aa, adam var adam var adam var adam var. Sağda.
Doğru gördüm değil mi?
Abi.
Dur kankam burada.
Of abi. Adama nefes aldırdı.
Kayvan gibi şey yapıyorsunuz.
Abi bomba attı.
Oradan geldi bomba.
Hangar içi.
Evet hangi?
Şunu alayım da ben.
Helal.
Uf kolsuzlaştım abi, kör oldum.
Ben baygınım.
Abi baygın mısın? Hemen geliyor. Hele ah. İsmail abi arkanda bot var. Aşağı doğru iniyor.
Aa, buggy geliyor arkanızdan. Buggy geliyor, buggy geliyor, buggy geliyor.
İyi, gördüm tepede.
Oley be.
İyi vurdu ha şerefsiz.
Çatış. Abi bu nasıl vuruyor? Lan bu bot dereceden mi bu?
Adam adam pişman oldu ya ateş etti.
Solda var.
Abi ona bir sürprizim var.
Alta geldi.
Basıyoruz. Bayılttık basıyoruz.
Tam
Abi bana atıyor, bana miniyle bana attı. Öleceğim ya, öldüm.
Nereden atıyor oğlum?
Abi gözükmüyor ki, yemin ediyorum görsem. Güzel iflas oldu.
Oha! Oha hile bu. Beyler hile bu galiba ya.
Nereden sıkıyor?
Abi gözükmeden bana vuruyor.
Vallahi inanılmaz yani, böyle bir şey yok. Bu adam nerede baygın olan ya?
Buradaydı. Aa, loot'unu bırakmış.
Bu tarafa pencere var mı? Var.
Gördüm ben de.
Nerede?
215 yönü abi.
Senin işaretlediğin yer ya.
Aynen.
Aynen değil mi? Gördüm ben. Abi uzak ya. Çok uzak.
Abi bu
Vurdum da lazerle. Lazerle buraya kadar yani. İsmail yakın mısın? Neredeydi adam? Ben kaybettim şu an.
Sağda.
aldı.
Ha öldü. Güzel. Yalnız bunlar hile oluyor genelde ya. Bu tarz isimde olanlar.
Çingçan çonlar.
6-8 varmış.
Ben dedim ya adamda 8x var ya net.
Uy, bu da iyiymiş ya.
Ben ne aldım? 8'i bırakayım mı? Lazım mı size 8?
Var yanlışlıkla M4'e attım.
Yok yok alayım dördü, sıkıntı yok.
Aynen.
Aa oley. Oley.
Of maşallah.
Araba yok.
Selamünaleyküm.
<laughs>
Araba son mu ya?
Arkadaşlar. Neredesiniz?
Araba nerede abi araba? <laughs> Araba yok oldu.
Araba gösteriyordu baktan.
Ben de gördüm.
Abi kaçlar.
Aa. Arabayı alsan oradan İsmail.
<laughs>
<laughs> Bravo.
Öyle değil, öyle değil. Aldım abi.
Yayına bak, acil yayına bak. Acil.
Aldım abi, arabayı aldım.
Acil, acil yayına bak.
Yetişemedim ya.
Oha.
Oo, çok iyi.
Arka.
Çok iyi. Gidelim abi.
Hangar.
Bayağı yedi. Bir canı var.
Aynen.
Vallahi bir canı var.
Aynen benden değil.
Hemen.
Adam korkmuştur şu an. Altına sıçmıştır yani. Arabayla o şekilde bizi tarayan.
Adam.
Oo.
Oy. Çok kötü yakalandım.
Aa, sen de mi bayıldın? Allah bu kötü oldu.
Evet. Soldan ay geliyor abi. Soldan aşağı indi. Solunda abi.
Ben aşağı doğru gidiyorum. Helal.
<laughs> Fırat abi bas bas diyor.
Bir tane daha basacağım.
Ben geri kaçtım kaçabildiğim kadarıyla.
O da solda kaldırıyor. Arkadaşını kaldırıyor.
Alırız bunları ya. Yer basmazlar sana. <clears throat>
Hadi. Direkt bombayı sallayacağım oraya.
Fırat kendin basma ama.
Kaldırma lan.
Aldırma lan.
Helal.
Helal.
Bana kill geldi.
Aa bitti. Bitti mi?
Bittiler. Aynen.
He, o zaman baygını aldın. Arkadaş
Kaldıramadım.
Lan bomba geliyor abi.
Oy.
nereden bu?
Aynı yerde orada. Lan. Başka bir takım mı geldi? Bu ne?
Helal.
Bu da Türk.
9 kilo abi. Helal.
Adamları orada bayağı bayılttım da kaldıracağım için basamadım. Ama iyi oldu.
Bir ara benim oyun acayip takıldı.
Aa, drop attı şuraya.
Kamuflajı sıkamadım ya.
Kaan nerede? Aa Kaan. Aa Kaan ya.
Abi yaha.
<laughs>
<laughs>
Drop'a da böyle gitmezsin ya.
Yok yok, böyle gitmezsin abi.
Ben bayılıyorum, aklınıza helal.
Doğru mu gördüm?
Evet.
Kulübede mi? Doğru gördüm.
O almış. O almış drop'u. Ya sen benim drop'umu nasıl alırsın?
Oo. Holy shit is fuck çıktı bana. Vallahi holy shit is fuck çıktı.
Fırat burada iki drop var.
Geliyorum. Bende AVM var ya.
Tamam.
Sıkıntı yok.
Kask yelek içinde değil mi?
Ha.
Ama
Yatıyorlar, öğle uykusundalar.
Bence bunlar beni bayıltacak biraz.
o his bende de var şu an biliyor musun?
Vallahi beni de bayıltabilirler. <laughs> İlk bayılana
Gördüm adam biri.
Hello, motherfucker.
Ya oyun oynuyordum ya.
Helal.
Helal be.
bir daha izleyebilirsiniz arkadaşlar. İzlenmeler önemli. Beğeni atarsanız çok seviniriz. Ayrıca yorum yazarsanız inanılması güç sevinebiliriz. Abone olursanız uçarız arkadaşlar. Abone olun lütfen. Teşekkürler. Şu an FPS'im 84, abonem de 84. Lütfen onu bir 90 FPS'e 90 aboneye sabitleyelim arkadaşlar. Teşekkürler. Allah'a emanet olun.